Kamyonumuz tır çekicisi. Ama kamyon ehliyeti almak için tabii ki. Bu Ford Cargo marka. Bana biraz sonra buradaki tuş takımlarının, göstergelerin anlatımını yapacak. Sizler de Ford Cargo ile sınava girecekseniz eğer e, buradan takip edip bilginizi pekiştirebilirsiniz. Hı hı.
Ford Cargo. Bunda şimdi çarpmalı vites bununki. Tamam mı?
Hı hı.
dört tane küçük vitesi var, dört tane büyük vitesi var.
Hı hı.
sekiz vites, bir de geri vitesi var, dokuz vites. Ee, küçük vitesler sol tarafta, büyük vitesler sağ tarafta.
Hı hı.
Ee, şimdi küçük vitesten büyük vitese geçerken boş alıyoruz. Sağa vuruyoruz, bırakıyoruz. Ondan sonra e, büyük vitesleri atıyoruz. Yani beş, altı, yedi ve sekiz büyük vites.
Şurada bir tırnak var.
O buçuklu vites. Onunla işin yok senin.
Hı.
Evet, bu da buçuk vites. Buçuklar.
He, bir de buçukları da burada.
Bunu ne zaman kullanıyoruz?
Onu ne zaman kullanıyoruz?
Dorseyi, dorseyi taktığımız zaman kullanıyoruz.
O zaman bize C ehliyeti alırken gerekli değil.
Değil.
Sağ taraftakiler büyük vites oluyor. Sol taraftakiler küçük. Sonradan büyükten küçüğe geçmek için de tekrar boşalıp sola vurup ondan sonra dört, üç, iki o şekilde viteslerinizi değiştiriyorsunuz. Şurada gördüğün, evet, o rotardar.
Şu.
Ee, o rotardar e, ne oluyor?
Evet. Evet.
Hani otobüsler kullanıyor ya böyle yavaşlamak için e, koldan kullanıyorlar.
Tamam.
O da o.
Bu kaç devre, devirli?
O altı şey dört devirli.
Dört devirli.
Aha. Ee, onun altında cam düğmeleri var hemen.
Tamam.
Gördüğün gibi.
Evet.
Onun hemen yanında dörtlüler var.
Evet.
Üstünde havalandırmalar var.
Evet.
Ee, orada gördüğünüz silecek kolu var.
Silecek kolu burada.
Evet. Öteki tarafta sinyal kolu var.
Evet.
Ve korna orada.
Sinyal kolu. Evet. Korna da burada. Evet.
Evet. Farlar hemen sol tarafta.
Evet, farlarımız.
Orada.
Ben bunları evde tekrar çalışırım.
Burada imdat var. El freni yani.
Evet.
Ee, göstergelere geldiğimiz zaman sağdaki devir saati, soldaki büyük olan kilometre hız göstergesi, üstte kilometre hız göstergesinin üstünde hava tanklarının göstergesi var.
Evet.
Küçük olan dört, sekiz, on iki yazıyor ya.
Evet.
O.
Hava tankının kalkışta kaça kadar dolması lazım?
Ee, normal en az sekiz olması lazım.
En az sekiz.
sekiz bar olması lazım en az.
Hmm.
Ee, onun yanında hararet göstergesi var.
Evet.
Hemen yanındaki yakıt.
Normalde kaç derece oluyor bu kamyonların ha- harareti?
Aynı, hemen hemen aynı.
seksen mi?
seksen. Aha. Ee, yanındaki yakıt göstergesi ve onun yanındaki de yağ göstergesi.
Hı.
Camları buradan ayarlıyoruz. Ay, şey, aynaları pardon.
Tamam.
Aynaları da buradan ayarlıyoruz. Zaten burada da havalandırmamız var.
Evet.
Aracın içi bu, bu şekilde.
İsim neydi hocam?
Erdal.
Erdal hocam.
Evet.
Tuncay hocam bunları ilk bir kere anlatmıştı.
Tanıttı.
Eksiği varsa bir daha gözden geçirelim.
Tamam. Hemen gösterelim.
Hocam dörtlü.
Dörtlü flaşör. Ön sis, arka sis.
Evet.
Soğuk sıcak, havalandırma. Bu da Webasto. E, Dorse'nin dörtlüsü. Arıza yaptığı zaman kullanacağımız düğmeler.
Zaten bunları bir, he?
Şunlar nedir? Şunlar nedir?
Bunlar e, cam buğusu. Bu da kafayı yatırdığı zaman e, aracı sabitliyor. Başka?
He, kafa yatırdığı zaman aracı sabitliyor.
Sabitliyor.
Anladım. Şunlar nedir?
Aracımız e, bunlar e, fren sistemi, bir A B S bir de A S R fren sistemi.
Sorarlar mı?
Sormazlar ama bilin. Her şeyi sormazlar. Yakıt tankımız, yakıt tankımız, radyatör suyumuz.
Bir yakıt tankı.
Şu hortumlar dorseyi taktığımız zaman elektrik sistemini ak- aktarıyor. Hava filtremiz hoş büyük olan.
Evet.
Ondan sonra bu e, dorseyi taktığım zaman sabitleyen parça.
Tamam.
Hava tüplerimiz.
Tamam, bunların hepsini sorarlar mı?
Ya sadece hava tüpleri olarak soruyoruz.
He.
E, hava kurutma parçası. E, hava filtresi. Akümüz burada.
Tamam.
Bir de araç başlamadan ne yapıyoruz?
Hava filtresinin alt gövdesi.
Lastiklere bir şöyle bir ayakla bir dokunuyoruz ya da balyozla vuruyoruz. Mazot filtresini göstereyim. Şu da e, mazot filtresi. Mesela diyelim aracımız arızalandı. Kafayı nasıl yatırırız? Demir çubuğumuz var. Buraya koyuyoruz.
Hı.
Şöyle. Bunu bastırdıkça bu kafa böyle yatıyor. İç, eğer bir arıza tespit edersek onu tabii yatıyor, kafa yatıyor.
He, normal kiriko gibi arabayı kaldırıyor havaya. Yatırıyor.
Hı hı.
Tekrar düşürürken de şu şuradaki koldan mı düşüyor?
Aynen oradan koldan düşürüyoruz.
Mazot şu da herhalde gitmediği zaman pompa yapıyoruz falan.
Mazot filtresi.
Öyle mi?
Aynen.
Eğer sınavda fren yağı nereden konuluyor diye sorulursa, direksiyon yağı nereden konuluyor diye sorulursa, burada şurada görmüş olduğunuz yerden bu kasa havaya doğru kaldırılıyor. Ondan sonra alt tarafta doldurma yerleri var. Onu zaten kaldırtmıyorlar. Sadece belki sorarlarsa gerekli. İşte şoför koltuğunu ileri geri almayı unutmayacağız. Aynaları ayarlamayı unutmayacağız. Tüm kurallara, trafik kurallarına nizami olaraktan uyacağız. Evet, videomu sonlandırırken son söyleyeceğim şeyler şunlar. Sınava girerken hocaya anlatırmış gibi içinizden tekrarlayın. Hoca dışarıdan, dışınızdan anlatmanıza izin vermeyecektir. Şöyle yapın. İşte şimdik koltuğun ileri geri ayarını kontrol ediyorum. Arkaya yatıklığını kontrol ediyorum. Şimdi aynaları kontrol ediyorum. Arabayı sola sinyal verip sol tarafı kontrol ediyorum. El fren imdatı indirip şimdi de arabayı vitese takıyorum. Bu şekilde içinizden sırayla bunları düşünün. Ee, viraja gelirken biraz ileride viraj var. Sinyali vermem gerekiyor. Aynı bu şekilde tekrar yaptığınız zaman size çok faydası olacak, unutmanıza engel olacaktır. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.